Şimdi bir daha anlatalım. Ektiğimiz zaman nereye ekiyoruz? Toprağın altına ekiyoruz değil mi? Fasulyeyi, nohutu. Peki toprağın altındaki bu kalan kısma fasulye çıkıp büyüdüğü zaman ne diyormuşuz? Kök diyormuşuz. Peki toprağın üstünde böyle dik duran kısım var. Fasulyelerimizde görüyor musunuz? Oranın ismi neymiş? Gövde. Peki en üstte kalan kısım ne? Yaprak. Demek ki 3 parça var. Kök neymiş bunlar? Birinci parça kök. İkinci parça, üçüncü bölüm yaprak. Demek ki 3 bölümden oluşuyor. Şuna benzetebilir miyiz? Kökü insanın ayaklarına benzetebilir miyiz? Niye? Onun üstünde duruyoruz biz de. Bitkiler de köklerinin üstünde dik duruyorlar. İnsanın ayağının üstünde dik durmuyor mu? Evet, benzetebiliriz. Demek ki kök kısmı ayaklarımızsa gövde kısmı bizim bacaklarımız ve gövdemiz, yaprak kısmı da hani ne diyelim başımız gibi düşünebiliriz. 3 bölüm. Tamam, bitkiler kaç bölümden oluşuyormuş? 3 bölümden oluşuyor. 1 kök, 2 hayır, 1 neresi? Bak şöyle sarıyla çizelim. 1 kök. İkinci kısım gövde. Üçüncü kısım yaprak kısmından oluşuyorlar. Tabii bunlar ne? Peki bir sorun var. Eğer de bu fasulyelerimiz biz pamuğun arasına ekmeden önce niçin böyle büyümediler de pamuğun arasına bunları birleştirince büyüdüler? Bilgisi olan var mı? Evet.
Onlar çünkü uzun zaman sonra ölürler.
Niçin? Hayır. Tam doğru değil. Evet.
Su verdiğimiz için, ıslattığımız için ve de içinde fasulye olduğu için büyüdü.
Evet. Bu fasulye bunun içinde değil. Bunun bir maddesi var ama komple bunun içinde saklı değil. Küçük parçaları var ama su döktüğün zaman o parçalar aktif hale geliyor. Önceden uyuyorlar fasulyeler. Uykuda gibi düşünebilirsin yani duruyorlar böyle. Ne zaman üzerlerine su dökülürse hemen şişmeye ve içindeki bu gövdeyi yukarı doğru büyütüyorlar. Hatta kendileri de şu yapraklarına bir kısmı da ona tutuyor ve köklerini oluşturuyorlar iç kısmı. Anlaşıldı mı? Su döktüğümüz için oluyor. Su nedir? Su
İnsanların,
insanların da içtiği bir şey. Su hayattır.
hayvanların
Hayvanlar da içer. Su olmasa hayat
ölür.
olmaz değil mi? İşte su sayesinde ne oldu? Fasulyeler büyümeye başladı. Peki pamuk burada ne demek? Pamuk neyi temsil ediyor?
Evde, evet.
Büyümesi için.
Büyümesi için gerekli ortam. Güzel. Bakın burada neyin içinde büyümüş ekranda?
Toprak.
Toprak. Buraya yazalım. Ondan sonra toprak. Toprağın içinde büyüyor değil mi? İşte bizim bu fasulyelerimizde pamuğumuz da neyin yerine geçiyor? Ha söyle. Pamuk neyin yerine geçiyor ekranda? Toprağın yerine geçiyor. Bakın burada arkadaşımızın yaptığında gördünüz mü? Nasıl içindekiler patlamaya başlamış. Şöyle sınıf sınıf küme küme gösterebilirsiniz. Demek ki sonuç olarak bitkiler kaç kısımdan oluşuyormuş? 3 kısımdan oluşuyormuş diyoruz.
Öğretmenim, ben bir kere